Abi yan durma. Yan durma abi.
Dur oğlum dur. Çocuk şubede geçen OM öğlen saatlerinde adliyeye sevk edildi.
Brazilya.
Oğuzhan!
Helal olsun. Helal olsun sana oğlum. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun.
Korkma oğlum.
Helal olsun.
Kimseye bir şey deme oğlum.
Trabzon senin arkanda.
Oğuzhan!
Trabzon senin arkanda. Helal olsun sana. Arkanda. Trabzon senin arkanda. Rahat ol.
Oğuzhan! Kimseye bir şey deme tamam mı?
Abi yan durma. Yan durma abi.
Dur oğlum dur. Çocuk şubede geçen OM öğlen saatlerinde adliyeye sevk edildi.
Brazilya.
Oğuzhan!
Helal olsun. Helal olsun sana oğlum. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun.
Korkma oğlum.
Helal olsun.
Kimseye bir şey deme oğlum.
Trabzon senin arkanda.
Oğuzhan!
Trabzon senin arkanda. Helal olsun sana. Arkanda. Trabzon senin arkanda. Rahat ol.
Oğuzhan! Kimseye bir şey deme tamam mı?